Takva da bir gün Hazreti Ömer Efendimiz Übey bin Ka'b radıyallahu teala anhu'ya soruyor. Ya Übey diyor. Übey bin Ka'b da vahiy katiplerindendir. O da Kur'an-ı Kerim'i yazanlardan bir tanesidir. Ya Übey diyor, takva nedir? O da diyor ki ya emir el müminin, sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü? Dikenli bir yolda. Yürüdüm diyor. Ne yaptın o yolda? Diyor ki eteğimi topladım, paçamı topladım. Çok çok dikkatlice elbiseme, tenime diken gelmesin, değmesin, kanatmasın diye çok çok dikkatli bir şekilde geçtim diyor. O yolda yürüdüm. Takva da budur diyor. Dünya hayatında bu şekilde dikkat etmendir. Ortalık günah, haram, münkerat, dolayısıyla haramlardan o şekilde sakınmak, Allah'ın rızası olmadığı şeyden o şekilde korunmak, ona o kadar dikkat etmek.